Pele. Hadi oğlum nerede kaldın? Hadi iki yarım söyledim, soğutma balıkları hadi. Abi bak kılçıklarını iyi ayıkla ha.
Tamam Azam abi, merak etme sen.
Lan ben size patronunuza söyleyin beni takip ettirmesin demedim mi lan?
Kimseyi takip ettirmedim. Bizzat geldim. Azam Kamber. Seni araştırdık, soruşturduk. Sana bir teklifim olacak.
İlgilenmiyorum.
Bu kadar peşin hükümlü olma kardeş. İstersen teklifimi önce bir dinle. Belki de ilgileneceğim bir tekliftir.
Hayırdır ya? Ne oluyor burada?
Sen karışma Pele.
Sen kimsin kardeş? Ben Pele, ben Pele. Yabancı mı? Pele ben.
Ben Çağdaş Varlı.
Ben Pele. Azam'ın en yakın arkadaşıyım. Mevzu ne, böyle bakışacak mıyız?
Sen sus Pele. Sen karışma. İlgilenmiyorum.
Neden? Para karşılığı soyguncuları yakalamıyor musun Azam? Bu kez de benim için çalışacaksın işte. Bu kadar basit. Hem paranın bir önemi yok. Ne kadar istersen veririm.
Ne kadar istiyorsan veririm derken tam olarak ne kadar?
Pele. Yalnız ben para için çalışmam. Ben adalet için çalışırım. Para verdiğim hizmet karşılığında aldığım bir bedeldir. Yani yaptığım işin amacı değil, anladın?
Anladım. Ama sana reddedemeyeceğim bir teklifte bulunacağım. Bak, bu işten sen de kazanacaksın, ben de kazanacağım. Hem senden ilkelerini çiğnemeni istemiyorum. Ya da para karşılığı birini mağdur etmeni de istemiyorum. Hatta mağdur olan benim, parası çalınan benim. Gel bana yardım et, sen de kazan.
Bugüne kadar duyduğum en iyi teklif biliyor musun?
Pele, sus artık.
Ya ben düşünelim diye söylüyorum be kardeşim.
Bence de. Bir düşünün. Ama yarına kadar bana haber verin. Fazla vaktim yok.
Ne yapıyorsun lan sen? Sus diyorum sana, ne konuşuyorsun?
Kardeşim ben arabayı biraz eritip park ettim, onu halledip geleyim.
Araba mı?
Evet, araba. Baksana yamuk yamuk park ettim.
Oğlum sen ne manyak adamsın lan. O kadar borcun var, bir de gittin araba mı aldın?
He ya sorma. Gittim bu borcun içine bir de araba aldım. Ya kuzenin arabası yurt dışına çıkıyordu, bana bıraktı gitti.
İyi, arabanın yeri iyi. Sana anahtarları ver bana.
Ne yapacaksın?
Yiyeceğim.
Hani balık ekmek yiyecektik.
Bizimkileri bir dolaştırırım ya. Sen de benim emektarı bir servise götür. Motorundan acayip sesler geliyor.
İyi götüreyim. Yalnız dikkat et. Emanetin canı burnuna derler. Bir şey olmasın ha. Bir de söylemedi deme. Benzin yok.
Olsa şaşardım zaten.
Usta ne yaptın? İstavrit mi söyledin?
İstavrit.
Yalnız gözünü seveyim bak. Geçen kılçık bir takıldı çıkmadı ha. Limonu da bol yap. Biraz da marul çak be.